Davun. Uç benim boynumun soytarısı. Kirle her cemreyi bana doğru olan. Unuttum güçbela soluyan perdeleri. Zaten bir tanım değil midir tavsayan düşüp kalkmalara hüznün hacanası diye bildiğim akşam? Bir tanım değil midir o kıyısız ellerimiz? Fırça çekmeye doğru ölümün bacısına. Parmak atmaya doğru şiir okuyaraktan. Aşk bir tanım değil midir kusturucu güzellikler ardından? Her tanım bir ağı parçalıyor gibi çevremizde azgın atlar boşandıkça sesimin avlusundan. Uç benim boynumun soytarısı. Dölle ovalı yüreğimin suyundan. Göğsümde serinleyen akçıl kuşların, esirgeyen bağışlayan direnmenin adıyla. İndir koynumun yılgısını mor bulutların oradan. İndir. İndir de geceleyin dupduru bir iniltiyi bağrımdaki sağırlıkla değiştirmeye doğru fırlamayayım. Bıktım tanımlanmaktan. Leş yiyen akçıl kuşları severim çünkü. Akçıl göçmen kuşları çünkü. Çünkü özentisiz taşra yanakları gibi çarşılara ilişkin, firegili göklerin altında olmak gibi yatırları severim. Paskalya tatilini. Her tanım zorlu kilitlerdir belki de çaput yıldızlara aşka dayalı duran. Uç benim boynumun soytarısı. Böğrümde Avrupalı atları koşuşturan aşkım, tanımım, yanaşmam.